Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir videoda hoş geldiniz. Yanımda tabii ki de Ahmet var ve bugün sizin için neler aldık? Ben aldım.
<laughs> Anne.
Bakın burada
Bir önceki videoda
bir önceki videoda olan karakterler var. Şöyle gösterelim.
ismini aşağı koyarız.
Grimlock. Bu da Kickback mı ne öyle bir şey.
He aynen.
Hadi geç.
İlk Yusuf açsın.
Dur karıştıralım böyle. Bir sana, bir bana, bir sana, bir de bana.
Şöyle.
Dur onu ben alacağım.
Arkadaşlar benim hedefim
Bir, iki, hedefleri söylemeyelim.
ta.
Yine mi Grimlock çıktı? Oh shit!
Abi çok güzel bir figür çıktı arkadaşlar.
Oh shit!
Figüre bak be.
Pompalı.
Hakkını vermiş 8 lira yapar bu.
Ogi! Pompalı değil bu.
Daha değişik. Terörist silahı gibi ya da sniper.
Şey. Hayır şey oğlum. Onun adı şey lan. Dur adını unuttuk. Bulkhead diye birisi çıktı arkadaşlar. Bir de bu iyi. Bakın bu da iyiymiş. Şey bu şeyi biliyor musun? Böyle dinozora dönüşüyor. Aa şu paketlerdeki şu galiba. Ben o diye biliyorum yani. Öyle. Abi Bulkhead çıktı. Hadi sen de sıra.
Açıyorum. <clears throat> Şu an açtım.
Agi. Çok heyecanlıyım. Ben de şöyle yavaşça. Oo, güzel.
Güzel.
Dur ne çıktı? Agi figürü arkadaşlara göster.
Şöyle. Bence güzel bir figür.
Decepticon Fractor mıdır nedir öyle bir şey çıktı.
Şöyle. Figür şöyle.
Altta da yazarsınız.
Vururum sizi.
Şöyle bak.
Vururum sizi.
Bakın. Bakın şöyle bir şey.
Arkadaş içinden de tanıtım gibi bir şeyler çıkıyor.
Arkadaşlar ben de açıyorum. Çok heyecanlı.
Sende çıktı mı tanıtım gibi bir şey?
Çıkıyor. Tanıtım değil.
Bunun uygulaması varmış.
Ya. Arkadaşlar şansımızı yine aynısı çıktı.
Ay yine ayağım çıkmış.
Bakın yine aynısı çıktı. İyi.
Neyse sağlık olsun.
Şansımız yokmuş. Hadi aç.
Açıyorum.
Oo.
Güzel bir şey çıktı.
Dur ilk baş kartı aç. Kartı. Dur istediğim figür mü? İstediğim figür!
Bakayım. Oo, güzel.
Arkadaşlar istediğim figür geldi.
Kartı da şöyle.
Bakın.
Çok güzel lan.
Bakın istediğim figür şu.
Kartı da şöyle.
Bakın kartını da gösterelim. Adı neymiş?
Nerede o? Şöyle bıçaklarım sizi. Piş piş.
Sideswipe mı ne öyle bir şey, bakın şöyle. Arkadaşlar çok güzel çıktı. Yani
Hepsini bir tek tek gösterelim.
dur şöyle.
Dur, ilk baş ben bundan başlamak istiyorum.
Şuna bak be.
Şöyle bir şey. Bakın benim açtığım paketten çıkan bu.
Arkadaşlar bu arada benim kedim var. Onunla ilgili yakında videolar gelebilir. İsmi de Minnoş.
Bakın şöyle bir şey.
Gelir değil mi Agi onunla bir?
Bakın iki tane de bundan geldi.
Değil mi Agi?
Gelir herhalde.
Gelir herhalde.
Herhalde.
Yarın yine geleceğiniz galiba la.
İnşallah.
Gülce kedi istiyor. Pisi pisi deyip duruyor.
Böyle bakın arkadaşlar.
Kısa bir video oldu.
Şöyle bir takım da kurabiliriz. 3 tane mor. Bir tane kırmızı. Turuncu karışımı.
Nerede lan bu?
2 tane de yeşil.
Şöyle ben bunu bir merak ettim.
Müthiş bir şey. Hadi arkadaşlar <clears throat> şöyle de bari bunları da gösterelim, azıcık video uzasın.
Bak katalog var. İsterseniz durdurup okuyun. Şöyle bir şey. Durdurup okuyun.
Bakın şöyle uygulamayı falan gösteriyor.
Oo, indiriyorsun, oynuyorsun Agi.
Bak şuradaki kartın fotoğrafını gösterip o figürü oyunda o figürle oynayabiliyorsun. Ben onu başka bir YouTuber'dan duydum da şimdi.
Bu da güzel olur. <laughs>
Çaktırmayın. Böyle bir şey işte arkadaşlar.
Ay, arkadaşlar küfür etmeyin, engelleriz.
Neyi?
Şeyleri, küfür eden şeyleri.
Şeyleri. Kişi.
Aynen.
Şey.
Şöyle paketi de çok güzel.
Yarım saat.
Şöyle. Arkadaşlar göründüğü gibi değil ya. İzlediğiniz gibi değil. Çok güzel bir şey ya.
Arada favoriniz ne dersiniz? Ben bunu favorim olarak seçtim. Sen hangisini seçiyorsun?
Ben de bunu ya. Şu figüre bak. Saçı bile benim gibi. Vallahi. Benim saçım tabii aşağıdan dikilmiyor. Çaktırma.
Uuu, abi çok güzel be.
Arkadaşlar ben köpek alırsam eğer, sessiz konuşuyorum duymasınlar. Köpek alırsam eğer şey yaparım. Param kalırsa ben bunlardan ne kadar param varsa alırım. Yusuf'a da veririm. Yusuf'la birlikte bayağı bundan videoları gelebilir.
Böyle bir uyarı gibi bir şey.
Aynen. Ben bunlardan bir 10-20 tane alayım. 20 tane alırsam olsam bana.
Ahmet, köpek almayı aldığında söyleyecektik.
Çok güzel olur. Ha?
Köpek alma şeyini aldığında söyle... Yok. Zaten. Ya aldığında söyleyecektik ya.
Bir şey olmaz be.
Sürpriz kaçtı. Olsun.
Ki arkadaşlar kedim çok güzel. Çok tatlı bir kedim var.
Siyah galiba.
Siyah beyaz. BJK'lere de buradan selam. Ben BJK'li değilim ama. Biz aile olarak Fenerbahçeliyiz.
Sülale. Ne alesi. Hadi arkadaşlar bu videonun da sonuna
Geldik.
sen kapat.
Bak bak bak.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Bye bye.
Bay bay demeden önce.
Şaka. Arkadaşlar ben 5 tane veya 10 tane alacağım, bölüşeceğiz Yusuf'a. O 10 tane alırsam 5 Yusuf'a 5 bana. O video uzun olur.
5 tane alırsın. 3 sana. <laughs> 2 bana tabii ki. Video sahibi benim lan ama parası.
Hayır be.
Yüzünü.
Şey de almam.
6 tane alırsın oğlum.
6 tane haksızlık yapmam.
Yine eşit olsun diye.
Artık haksızlık yapmam.
Ben de sana şimdi haksızlık yapmadım bak.
Yapmam be.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Bye bye.
Bay bay.